Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde değişkenler konusunu ele alacağız. E, değişkenin ne olduğu, işte değişkenler hakkında e, işte nasıl değer atandığını, bunları Python'da biz nasıl yaptığımızı e, veyahut da işte değişkenleri nasıl isimlendirdiğimizi, nerelerde saklandığını ve benzeri e, sorulara e, cevap vermeye çalışacağız arkadaşlar. İlk başta e, biz bir değişken nedir sorusunun cevabını verelim arkadaşlar. E, içerisinde veri sakladığımız, ismini ve tipini bizim belirlediğimiz bellek alanlarını arkadaşlar değişken, diğer adıysa variable'dır arkadaşlar, e, adını veriyoruz. Değişkenler bellekte arkadaşlar herhangi bir adresi gösteren sembolik birer isimden başka bir şey değil arkadaşlar. Şimdi şöyle örnekleyelim. E, mesela isim değişkenimiz olmuş olsun ve biz buna şöyle yapalım, daha doğrusu bu bizim bir değişkenimiz oldu. E, bilgiler e, bellekte saklanır. Bellekler bizim e, girdiğimiz verileri depolar arkadaşlar. E, değişkenler de bilgisayar belleğinde tutulan, tutularak saklanır arkadaşlar. Şimdi isim diye bizim aslında sembolik e, bir şey de diyebiliriz. Yani isim diye bellekte bir e, şeyimiz oluyor, değişkenimiz oluyor. Ve bunun olduğu yere biz bir değer ataması yapıyoruz. Değişkenler bunları tutuyor, variable'lar. Şimdi arkadaşlar isim de e, isim değişkenimize biz mesela diyelim ki şöyle bir veri atayalım. Orçun olmuş olsun. İsimin adı Orçun, tamam mı? Şimdi e, print komutuyla bunu ekrana yazdırdığımda isim değişkenini ve çalıştırdığımda ekrana, pardon yanlış yaptık. Çok özür dilerim. E, bunu arkadaşlar string içine yazmayacağız. İsim değişkeni direkt print komutunun içine yazıyoruz. Bu hatayı yapmam iyi oldu. Arkadaşların kafası karışmasın. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi ekrana çıktı olaraktan Orçun olaraktan vermiş oldu. Yani ben aslında bunun içine şu şekilde Orçun da yazdırmış olsaydım ekrana Orçun basacaktı. Ama ben ne yaptım arkadaşlar? Gittim bunu isim adlı bir değişkene atadım. Bellekte bu bir yer tuttu ve artık isim değişkeni Orçun adlı string'i tutuyor arkadaşlar. Ya bu isim bu karakterlerden oluşmuş string'i tut- tutuyor arkadaşlar. Bunu da ekrana yazdırdığımda bu şekilde e, isim adlı değişkenle ifade edebilmiş oldum. Şimdi tamam. Burayı anladık değil mi arkadaşlar? Tabi değişkenlere atadığımız e, değerlerin, mesela buraya bir string atadık. Ama e, farklı çeşitleri var. Int var, işte e, float var, sonra string var. E, bunlar hakkında ufak bir e, video daha çekmeyi düşünüyorum. Ama şimdilik anlat, anlatacağımı e, bahsedeyim. Bu bir string değişkenidir arkadaşlar. Veyahut da işte buraya numara atayalım. Numara dedikten sonra biz bunu arkadaşlar on beş dediğimizde Buraya bir e, tam sayı atamış oluyoruz. Aslında float olaraktan da geçebilir. Nokta sıfır olduğunda float olmuş oluyor ama e, bu tam sayı. Python arkadaşlar e, hangi değişkeni at-, atadığımız değişkeni kendisi karar vererekten bulabiliyor arkadaşlar. Bunu tabii değişkenler konusunda e, işte değişkenlerin ne olduğu tipleri konusunda e, ele aldığımızda daha iyi anlarsınız. Ama şimdi e, küçük bir özetle bu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde burada da numarayı da print şekliyle ekrana yazdırdığımızda bize on beşi verecektir arkadaşlar. Bu bir tam sayı değişkenini e, tutan değişken olmuş oldu. Tam sayıyı tutan bir değişken olmuş oldu arkadaşlar. E, daha sonra arkadaşlar bakalım bakalım ne söyleyebiliriz bu konu hakkında. E, değişkenler arkadaşlar programın herhangi bir yerine tanımlanabiliyor. Yani illa başta tanımlamamız gerekmiyor. Ama, ama tabii ki e, bu ilerleyen kısımlarında kullanacağımız bir şeyse hani başta da tanımlamamız mümkün. Ama kullanacağımız yerden önce tanımlamamız gerekiyor arkadaşlar. Mesela ben bu numarayı buradan alayım. Konuşamadım. Alayım. Buraya koyduğumuzda ve çalıştırdığımda arkadaşlar program bana hata verecektir. Neden? Çünkü numara diye bir şey ben bilmiyorum diyor. Is not defined. Yani tanımlanmadı. Ama ben bunu aldığımda buraya koyduğumda tekrar ne dedik arkadaşlar? Programımız çalışacaktır. Bunu anladık arkadaşlar. Ayrıca şundan bahsedeyim. Şimdi yaptık ama ne yaptık bilmiyoruz. Arkadaşlar şurada koyduğumuz eşittir işareti bizim atama operatörümüz. Tamam mı? Operatör deniyor buna. Ee, bu arkadaşlar değişkenlerimizi atama, atama işleminde e, kullanıyoruz biz bunu. Yani şu şekilde oluyor. Değişkenler sağdan sola atanır arkadaşlar. Tamam mı? Mesela bunun değerini biz bu şekilde atıyoruz. İsimi atadık. Yani Orçun'u götürdük, içimin, isimin içine yerleştirdik. Bu isim de bellekte bir yer tutuyor. Tamam. Bu şekilde on beşi götürdük, numara e, değişkenine yerleştirdik arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz bu işlemi de. Bu bizim atama operatörümüz. Peki e, şöyle bir şeyle karşılaşırsak yani çift eşittir. Bu nedir arkadaşlar? Bu karşılaştırma operatörü arkadaşlar. Bunu ilerleyen konularda göreceğiz. Bu if else konusunda veyahut işte while döngüsünde e, kullanabildiğimiz bir karara varmamız için, işte bir kontrol mekanizmasını sağlayabilmemiz için e, kullandığımız operatörümüz arkadaşlar. E, bunu da bu şekilde ifade edelim. Değişkenler kısaca bu şekilde. Yani e, bellekte e, bizim adımıza bilgisayar belleğinde e, yer tutuyor arkadaşlar. Değişkenler bu şekilde. Tabii bunun e, şeyine göre değişiyor. Tuttuğu e, mesela tam sayı mı tutuyor, string mi tutuyor? Buna göre bunun boyutu değişiyor. Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Değişkenlerimizi bu şekilde tanımlayabiliriz. E, bir sonraki videoda görüşelim.